Zıpla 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 zıpla. Ah! Dişim. O benim dişim. Dişim çıktı. Dişim çıktı. Bakın arkadaşlar. Dişim çıktı. Ben hemen doktora gitmem lazım.
Evet.
Doktor teyze, doktor teyze.
Buyurun.
Benim dişim çıktı.
Nasıl dişin çıktı? <gasps> Aman tanrım.
Bak.
Hemen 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 sedyeye alalım sizi. Sedyeye uzanalım. Evet. Aç bakayım dişini önce ben bir göreyim. I de bakayım. Hii, şu boşluktan mı çıktı bu diş?
Evet, buradan çıktı.
Hmm, tamam. Hemen bekle, tedaviye başlıyorum canım. Evet canım. Dişine ufak bir iğne yapacağım. Sonra yerini tedavi edeceğiz, tamam mı? Bekle, ilacını hazırlıyorum.
Ne?
Şu ilacı da hazırladığım zaman... Bu ses neydi ya? Ne? Hasta nerede? Hasta! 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 Gel buraya. Gel buraya kız. Ah, hasta kaçtı. Önüne, önüne. Hasta! Gel buraya. Evet, hasta yakalanmıştır. Geç bakayım, geç bakayım. Yat, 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 yat. Yakalandıktan sonra iğnemiz hazır. Gel bakalım. Bakalım. Evet, yeni dişimizi de taktık. Güle güle kullanın.